Manavgat'tan Alanya istikametine ilerleyen ticari aracın motosikletle çarpışması sonucu meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü başına aldığı darbeyle ağır yaralandı. Kaza anı güvenlik kamerası tarafından da saniye saniye görüntülendi. Olay yerinde yapılan müdahalenin ardından hastaneye kaldırılan motosiklet sürücüsünün hayati tehlikesinin devam ettiği ve yoğun bakım ünitesinde tutulduğu bildirildi. Kaza Antalya-Alanya D400 karayolu Manavgat çevre yolunda Antalya istikametinden Alanya istikametine seyir halindeki Bekir Akkoçak'ın kullandığı 07 SDG 97 plakalı ticari aracın
Buraya doğru geliyorum. Daha sonra yaklaştım buraya. Şu aradaki ışıklarda şeyde arabalar duruyor. Kırmızı ışık. Motoru bir anda önüme çıkınca frene bastım ama artık göbek göbeğe girdim.
Motorcu şeyden çıktı. İki arabanın orasından geldi, direkt çıktı böyle.
İki arabanın arasından çıktı.
Ha, evet,
Memur bey.
yani siz de mi vardınız arabada?
Ben yanındaydım abi.
Şu arabadan oradan mı çıktı diyorsunuz?
Arabada hayır, şu alt geçitten geçti. Bak geçiyor ya karşı şey.
Ta şu çıkanların olduğu yerden değil mi?
Ha, oradan direkt çıktı öyle.
Kırmızı onlara mı yanıyordu? Onlar bekliyor muydu?
Onlar kırmızıdaydı tabii. Çünkü bize sarı, biz 10 metre kala bize sarı anca yandı. Yani otomatikman en az 5 veya 6 saniye onlara kırmızı yanması lazım.
Tamam.
Demokrasi Bulvarı'ndan çevre yoluna çıkan Adem Sahar'ın kullandığı 07 LUU 76 plakalı motosikletle çarpışması sonucunda meydana geldi. Çevre yolu Demokrasi Kavşağı'ndaki trafik lambalarında meydana gelen kazada motosikletten fırlayarak başını kaldırım taşına vuran motosiklet sürücüsü Adem Sağar ağır yaralandı. Yaralanan motosiklet sürücüsü Adem Sahar'ın başına aldığı darbe nedeniyle hayati tehlikesinin bulunduğu, kaldırıldığı özel hastanede yoğun bakım ünitesinde tedavisinin devam ettiği bildirildi.